Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük, ibrahimcevruk.com için hazırladığım htaccess SEO derslerine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde htaccess dosyasını nasıl oluşturacağını gördük. Bu dersimizde arkadaşlar bir işlem yapacağız bununla ilgili. Bu işlemimiz çok basit. Sitemize istemediğimiz kişileri, siteleri ya da kişinin IP adresini banlamayı göstereceğim htaccess ile. Bunun için localhost'ta dersler klasöründeyim ve bir htaccess dosyası oluşturacağım. Bunu nasıl oluşturacağını biliyoruz artık. .htaccess yazıyoruz arkadaşlar. Ve htaccess dosyamızı oluşturuyoruz. Hatta bunu da silmiyorum. Buna da index.php diyelim. Ya da HTML diyelim. İlla PHP olması şart değil. Ve ikisini de açalım arkadaşlar. HTML sayfama H1 taglarda deneme sayfa yazalım. Ve bunu kapatalım. Bundan fazla işimiz yok. Ona ulaşalım bir. Localhost dersler diyorum. Ve gördüğünüz gibi deneme sayfa diye geldi. Şimdi htaccess'imde burada arkadaşlar banlama fonksiyonu olan deny'yi kullanacağım. Deny hangisi? Yani from diyorum. Burada arkadaşlar IP adresini yazıyoruz. Mesela localhost'un 127.0.0.1'dir. Bunu yazdığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi sayfayı yenilediğimde 403 error hatası verdi. Talep ettiğiniz diziye erişiminiz yok dedi. Yani bu şekilde istemediğiniz kişileri htaccess ile banlayabilirsiniz. Tabi bunları genelde robotları, botları, bot siteleri bu şekilde engelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Engeli mesela kaldırmak için herkese işte banladığınız, sadece birini açmak istiyorsanız allow from diyorsunuz ve mesela işte 127.0.0.1 dediğinizde arkadaşlar kişinin, bakın gördüğünüz gibi tekrar siteye girebildim. Burada ne yaptım ben? Kendimi banladım. Burada ne yaptım arkadaşlar? Banı kaldırdım. Mesela tabii şu yazıları yazmamdan dolayı da sıkıntı doğdu. Şuraya kaldıralım arkadaşlar. Ve herkesi banlamak istiyorsak, site herkes, hiç kimse giremesin diye diyorsak arkadaşlar, o zaman any from all dediğimizde sunucuya nasıl girersek girelim 403 hata verecektir arkadaşlar bize. Ve burada da işte site yöneticinizle iletişime geçin falan diyor. Çünkü herkes ne yaptık? Engelledik. Htaccess ile istemediğiniz kişileri, ki genelde bu botlarda kullanılır arkadaşlar. Bir botun sizin sitenize girdiğini düşünüyorsanız o botun adresini bulduktan sonra ya da fark ettikten sonra o adresi, o kişinin o siteyi, o IP'sini ne yapıyorsunuz? Engelleyebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.